Açlıktan da midem kazınıyor. Ne yesek acaba? Çelik. Birden otuz altıya kadar bir sayı söyle bana. Dört. Dört mü? Bir, lazanya. İki, musakka. Üç, fırında makarna. Dört, biber dolması. Allah'ım yaşadık. Biber dolması çıktı şansımıza.
Arçelik Harikalar Diyarı'ndan harika bir yenilik daha. Ankastre akıllı fırın. otuz altı yemeği ezbere bilir. Seçtiğiniz yemeğe göre pişirme süresini ve sıcaklığını kendisi hesaplar.
Ne yedik ne yedik be Çelik. Yarın ne yeriz? Önce beş yeriz, olmadı sekiz yeriz.
Taç Perdeler, Taç Collection yetkili mağazalarında.
Şimdi World Card'la aylık toplam yüz Y T L akaryakıt alışverişinize tam yüz kontör ya da yirmi beş dakika konuşma süresi hediye. Üstelik birikmiş World puanlarınızı harcamadan World puan kazanmaya devam ediyorsunuz. Yani World kartınızla binlerce akaryakıt istasyonundan hem deponuzu hem cep telefonunuzu dolduruyorsunuz.
Artık Linens mağazalarından alacağınız ev tekstili ürünleri her türlü zarara karşı sigortalı.
Asılma cam perdeye.
Yırtılsa da,
Dökme o mürekkebi can.
lekelense de, getirin yenisini verelim.
Dokunma çakmağa can.
İçiniz rahat olsun. Evinizin güzelliği artık sigortalı. Kart Finansa özel sekiz yerine alt limitsiz on iki taksit.
Her ne yapıyorsanız bırakın, hemen bir Opel bayisine koşun. Şimdi tüm Opel'lerde yüzde sıfır faiz fırsatı var. Kaçırmayın.
Hayat karanlıkta yok, aydınlıkta var. Çünkü aydınlık varsa hayat tüm güzelliğiyle var. Viko, aydınlık elinizde.
Her ne yapıyorsanız bırakın, hemen bir Opel bayisine koşun. Şimdi tüm Opel'lerde yüzde sıfır faiz fırsatı var. Kaçırmayın.
Tefal'den Ingenio. Çıkabilen sapı sayesinde her yere kolayca sığar. Tefal, ne varsa sende var. Şimdi kiloluk eti Cici Bebe açılıp kapanan yeni kilitli pakette. Cici Bebeler daha uzun süre taptaze.
Kırılmayan yumurta. Taşmayan kahve. Hayat ne yazık ki bu kadar mükemmel değil. İnatçı kirlere Cif Mutfak Jel gerekir. Cif Mutfak Jel en zor kirleri bile zahmetsizce temizler. Mükemmel temizlik için Cif'le cifleyin.
Hoş geldin.
Siz. Merhaba.
Severek izliyoruz.
Sağ olun.
Ne bu? Çikolata galiba.
Ee, manken değil mi kendisi?
Çikolata değil ki bu.
Ne peki?
Pikolata.
Mankene pikolata şey olmuyor mu?
Yo, içinde pirinç patlakları ve meyve parçacıkları var. Hem çok hafif hem de çikolatasının lezzeti harika. Yani ben masumum. <laughs>
Piko, masum çikolata. Şimdi kayısılısı da var.
Severek yiyoruz.
Canlı renkleri, çarpıcı desenleri, özgün tarzıyla Deko halı, günün moda trendlerini yansıtan modelleriyle evinde yepyeni fikirlere açık olanlar için. Üstelik maksimum karta peşin fiyatına vade farksız on sekiz taksitle. Deko, halıda moda.
Deko, deko, deko halı.
Nereye gidiyoruz?
Sürpriz. Arabanın anahtarını gördün mü?
Burada.
Hı,
Hayatım. Gelsene.
Nereye?
Soho'ya.
Benzersiz karamel, çikolata ve nugayla Soho'dasınız. Eti Soho keyfinin yaşandığı her yer. Oho!
Diş koruma günleri yeniden başlıyor. yedi yirmi altı Kasım tarihleri arasında gelin ücretsiz diş kontrolünüzü yaptırın. altı on iki yaş arası çocuklara çürük önleyici tedavi ve herkese Colgate'den diş macunu. Colgate ve Türk Diş Hekimleri Birliği'nden Sağlık Bakanlığı'nın desteğiyle diş koruma günleri.
Çocuklarım için en iyisini isterim. Bu yüzden onlara sadece Kinder çikolata veririm. Çünkü Kinder çocuklar için özel olarak üretilir.
Kinder çikolatanın sırrı bir pakette büyük bir bardak sütte olan en önemli besleyici maddelere ve lezzet dolu Kinder çikolatasına sahip olmasıdır.
Bu yüzden ona güvenirim.
Kinder çikolata çocuklar için özel olarak üretildi.
Ülkemizde her erişkin üç kişiden biri yüksek tansiyon hastası. Yüksek tansiyon çoğu zaman belirti vermeyen sinsi bir hastalıktır. Tedavi gören her beş yüksek tansiyon hastasının sadece birinin tansiyonu kontrol altında. Daha önce tansiyonunuzu ölçtürmüş olabilirsiniz. Şu anda tedavide de olabilirsiniz. Dikkat edin, tansiyonunuz on iki sekizin üzerindeyse risk altındasınız. Sağlıklı ve uzun bir yaşam sürmeniz tansiyonunuzun kontrol altında olmasına bağlı. Bugün tansiyonunuzu ölçtürün.
Taç Perdeler, Taç Collection yetkili mağazalarında.
Hollywood'un iki ünlü ismi Bruce Willis ve Richard Gere'i başrollerde buluşturan mükemmel bir aksiyon. Çakal. O soğukkanlı bir katil. Kimse onun gerçek kimliğini bilmiyor. Rus mafyası tarafından kiralanan Çakal'ın hedefindeki isim F B I başkanı mı? Çakal. Mutlaka izleyin.
Bu görüntüler Avrupa'daki bir genel evde çekilmişti. Ünlü fuhuş yuvasındaki localar minaresiyle, kubbesiyle birer camiye benzetilmişti.
Şu an hamama doğru gidiyoruz. İstanbul yazıyor, görüyorsunuz.
Genel evin duvarları ise Sultanahmet Camii'nin resimleriyle süslenmişti.
Bu büyük rezalet deşifre edildikten sonra hangi gelişmeler yaşandı? Camili genel ev rezaleti hala devam ediyor.
İşte Deşifre'nin yayıncılık gücü ve işte İsviçre'deki çarpıcı gelişmeler.
Mehmet Ali Önel yönetimindeki Deşifre bu gece Star'da. Deşifre iletişim hattı sıfır iki yüz on iki iki yüz altmış yedi elli üç elli üç.
Sizinle başlıyoruz.